Devrim Alparslan, Cumhuriyet Halk Partisi Beşiktaş Belediye Meclis Üyesi.
Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda Kemal Kılıçdaroğlu Gönüllüleri 2. Bölge Koordinatör Başkanıyım İstanbul'da.
Ha, memleket neresi?
Memleket Giresun.
Giresun. Neresinde?
Ama anne baba burada öğretmendi. Biz 10 yaşımızda Giresun'dan ayrıldık. Burdur'a gittik. Ondan sonra oradan İstanbul Hukuk Fakültesi'ni kazandım 93'ten beri. 29 yıldır İstanbul'dayım. Şu anda Beşiktaş Belediye Meclisi olarak siyasete devam ediyoruz.
Evet. Peki Beşiktaş tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin en güçlü olduğu seçim bölgelerinden biri.
Evet, evet.
Ama biraz önce sayın vekillere de sordum. Karadeniz'de maalesef 80'den sonra beklenen ilgiyi göremedi. Şimdi nasıl görüyorsunuz?
Aslında şöyle, Karadeniz'de yine 89 yılına kadar o zaman SHP geleneğinden daha sonra CHP'ye kadar büyük bir teveccüh vardı. Biz burada, ben o zaman ortaokuldaydım, çok iyi hatırlıyorum. Rahmetli Erdal İnönü ve Deniz Baykal gelmişti ve Osman Ağa Meydanı hınca hınç doluydu fındık fiyatları açıklanınca. Ama 90'lardan sonra genel bir ne diyeyim, burayla sanki aramızda bir anlaşılmaz bir köprüler atıldı gibi oldu. Aynı şekilde İstanbul'daki Giresunlular açısından da bu böyle.
Evet.
Ama şöyle, Genel Başkanımızın son bir yıldır sürekli dile getirdiği, Bafra'da da bunu dile getirdi. Biz size gelmedik, bir hata varsa o hata bizimdir.
Evet.
Ama bundan sonra geleceğiz. Bundan sonra bütün köylerin, bütün mahallelerin, uzak olduğumuz karşı mahallelerin kapısını artık çalacağız. Çalmaya da başlıyoruz.
Evet.
Bunu Genel Başkanımız Türkiye'nin her tarafında bu politikayı uyguluyor. Dolayısıyla bir kopukluk varsa bu kopukluğun öz eleştirisini yapmak ve bunu da tamir etmek bizim boynumuzun borcu. O yüzden de buradayız, Giresun'dayız. Ama emin olun artık bu anlardan sonra, yani bu yaşanan ekonomik kriz, işsizlik, güvensizlik, hukuksuzluk, insanlar gerçekten bunalmış durumdalar. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partilere daha fazla ihtiyacın olduğu bir süreç yaşanıyor. Partimizin ileri gelenleri, yöneticileri, bütün örgüt tam anlamıyla Türkiye'nin her tarafına dağılmış durumdayız. Ve Genel Başkanımız da zaten grup toplantılarını her hafta bir ilde yaparak sadece bir miting yapmıyoruz bakın. Biz aynı zamanda o gittiğimiz ilin STK'larıyla görüşüyoruz, ileri gelenleriyle görüşüyoruz, muhtarlarıyla, meslek odalarıyla. Eskiden ne oluyordu? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Kemal Bey veya önceki dönemlerde insanlar geliyordu, bir miting yapıyordu, çekiyordu, gidiyordu. Şimdi bir miting değil de yaklaşık 2 gün süren genel başkan yardımcılarımız burada, milletvekillerimiz burada. Hem halkın sorunlarını dinliyorlar, hem de bir mitingden ziyade bütün meslek odalarıyla, bütün o ilin ileri gelenleriyle onların sorunlarını, problemlerini dinleyip notlarını alıp çözüm noktasında kuracağımız olan iktidarda nasıl çözeriz, nasıl yardımcı oluruz, onun yoluna bakıyoruz.
Evet. Peki son olarak İstanbul'daki bir Giresunlu olarak Giresunlu hemşerilerinize ne söylemek istersiniz? Ne mesajı vermek istersiniz?
Vallahi şöyle, aslında gurbetteki Giresunlular buradaki Giresun nüfusundan daha fazla olduğu için sadece onlar biz yan yana durmasını öğreniyoruz beraber. Farklı görüşlerde olsak da sadece ben Cumhuriyet Halk Partili olarak bakmıyorum oradaki Giresunlulara. Bir Giresunlu bilinciyle bakıyorum. O yüzden de orada çok iyi bir aslında oluşum var. Giresun, İstanbul'da bulunan Giresun dernekleri, MHP'lisinden AKP'lisine, CHP'lisine, İYİ Partilisine biz orada yan yanayız. Giresunluların bayrağı İstanbul'da dalgalanıyor. Buradan gelenlere de biz orada bekleriz. En iyi şekilde de ağırlamaya çalışıyoruz.
Tamam, peki. Teşekkür ederiz.
Saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun.
İyi programlar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.